Evet arkadaşlar, herkese selam.
Ha? Allah.
Annen nereye gidiyoruz biz?
Zehra Demir oraya gidelim dedi işte.
Evet dostlar.
Evdeysen evden bakalım.
Bakalım.
Hı, bu evden bakarsın.
Buralar kimin ya? Ben buralardan hiç geçmemişim herhalde.
Ha?
Suyun içtin değil mi?
Hı?
Suyun içtin değil mi?
Hı?
Tütün bu.
Ha?
Tütün bu.
Tütün.
Bu tütün.
İbrahim abi var onun. O şeyin, Em Muhammed'in, Emek Muhammed'in oğlu. Polis midir neydir oğlan adı?
Hmm.
Emekli oldu geldi bak bu. Nasıl akıllı oğlan. Her yaklar onarttan.
Maşallah. Evet.
Hep orduruyor gari. Gidiyorum denizle geliyorum.
Dur bir dur. Evet dostlar. Süper kadın aradı bizi. Biz anneannemle şimdi gezmeye çıktık köy içinde. Senin kayınvalidenin yanına gidiyoruz. Hangi babaanneme? Yok. Öldü. Aynen. Hadi bakalım. Tamam. Hadi bay bay. Evet, süper kadın evi buradaydı değil mi annene? He? Annene? Şşt. Süper kadının evi buraydı değil mi?
Ha.
Yandı.
Hı, yandı da. Zehra Demir.
Evet dostlar.
Öyle onartlarımızdan görüyorum ya be. Kırmızı onart evini de ne güzel. Hmm. Ben de geldi. Yok herhalde. Ama bak bakalım bu.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Ha? Bak bak.
Var, neden olmasın bak evinde durup durur.
Ha? Bak bakalım bu. Ne varmış herhalde.
Evet.
Hı?
Hiç şöyle gördüm görmeyeyim ama kapı açık mı?
Var. Kapı açık.
Çamaşır attı. Oo, istiyor bak. Ha, Gökay. Onun getirme de çiçek onu. Bak onu şu dört dört daha.
Ee,
Neydi baktı? Ey Allah'ım bunu bir duydu diyor bana. Ekmek yiyecek ana bence.
Ödümü aldım işte.
Ödüm alındı bunu. Kork. Ha, bunun ne güzel düzeni görüyor musun?
Ne güzel ıscak
evet.
Ben de öyle istiyorum işte.
var bu.
Merhaba.
Elle, elle öpün.
Ha. Hoş geldin bakalım, otur.
Hoş bulduk. Oturalım. Sen işine bak.
Ha?
İşine bak işine.
İyi valla. E sizi gördüm daha iyi oldu.
<laughs> Süper kadının selamı var.
Ha?
Süper kadının selamı var.
Kim var?
Süper kadın Cavidan'ın selamı var. Cavidan'ın.
Aleyküm selam. Kendi niye gelmiyor?
O tütünde.
Bütün o.
Tütün parayı niye çıkar doldurdu.
Mezarlı, mezarlı,
Vallahi ya, vallahi.
Hiç durmadan çalışıyor.
mezarlı, mezarlı.
Maşallah subhanallah.
Maşallah al gelinlerim çalışkan.
Maşallah. Süper kadın daha çalışkan ya.
Ha?
Süper kadın çok çalışkan.
Bu daha çok fazla.
Mezarlı götürecek değil mi?
Ne edecek?
Aynen. Aynen.
Ne edelim?
Tek çalışsınlar, biz ne edelim hele?
O oldu olacağımız.
Biz gidemeyeceğiz, gidelim desek olmayacak.
Ödemeyeceğiz gari, edemeyeceğiz.
Ha, gitsek bu deli para.
Kim güzel para?
Kazansa iyi değil mi?
İyi bize alacak mı kız?
Ha. Ya?
Aynen.
Ben yoğurt ezmedim, ben çocuklar gelmiyor. Dövecek var, onu Yavuz yönmeyip içine.
Kim gelecek?
E, gel, böyle gelirler belki.
E ben sünnet var, oraya gitmeyecek bunlar.
Ha?
Sünnet nerede var, orada oraya gitmeyecekler mi?
Aa, Irmızan gel.
E Irmızan gel işte.
Irmızan gel, ne edecek gelin sünnetinde?
Ha gitmeyi o zaman. İyi hazır et madem.
Ha. Onu dersi vereyim de şey ederim. Çay her şey oraya.
Çay koyma.
Ha, çay koyma. Gideceğiz biz.
Ya.
Evet dostlar.
Ha?
Maşallah gördün mü?
Gideriz.
Hurşun oğluna.
Aynen.
Buz gibi içsinler, öyle ekmeksiz gelirlerse.
Aynen inşallah. İçsinler.
Neyin de?
Ha.
İş duymayın o.
O yok. Öteki ne yemezse yormuyor.
Hmm. Bu ne?
Niye?
Her zaman içmez.
Ayran mı? Cacık mı yapıyorsun?
Ha?
Ayran mı? Cacık mı yapıyorsun?
Ha.
Ha çocuk ediver bak. Biber ütmüşsün değil mi?
Maşallah.
Ha?
Ee, biz
Biber.
Endenler öttüm.
biz de üttük.
Ha iyi.
Ha.
Ben de ütüverdim bunları. Heh.
Heh.
Karpuz çıkar yani o. <laughs> Kız sizi nereden eskin attı?
<laughs>
Bunun aklını geldi, bunun. Serhat Ömer. Bunun aklı.
Süper.
Ha.
Aha yoğurdum tabak.
Vay vay yoğurdun.
İki kilo aldım.
Ha iyi iyi.
Ya.
Öyle işte.
Evet.
Seni edelim seni.
Evet dostlar. Süper kadının evi hurdaydı değil mi?
Kendim öptüm ben.
Yandı.
Hı.
Onu ben kendim öptüm. Onlar ekmek yiyip geliyor, yemeği.
Ha yemiyorlar değil mi? İyi iyi.
Ha.
Aynen aynen. Bulaşık çıkarmasın.
Bıçağı dışarı koy.
Yorulma var sen.
Hı. Yorulur mu yorulmaz? Yoruluyor, yoruluyor.
Anne burası sana uzak geliyor değil mi?
Hadi seni.
Ters.
Uzak gel, evvel gibi değil ana.
Gir bakalım.
Tabii.
Uzak gel ne?
Sen kahvenin önünden geçmezsin sen değil mi?
Arkadan geçiyorum ben.
Aynen. Görüyorum.
Utanıyorsun ana.
Aynen. Ondan sana böyle dolandığın için uzak geliyor.
Hmm. Ben buradan dolanıyorum gari.
Evet.
Bazı arkadan gidiyor. Arkadan geçiveriyorum ben. Böyle masal diyorum ben. Aldım böyle verdim ana.
Hoş geldiniz dedim mi?
Hmm. Dedin.
Dedim, dedim sen.
Hoş bulduk dedik biz de.
Ha?
Gel.
Biz de hoş bulduk dedik.
Ha iyi. Benim kavga şey, anası da geldi mi?
Gelmedi.
Anası gelmedi. Bu dolu veriyor. Aklına geldi mi?
Ee, bugün mü geldi?
Dün geldi.
Dün geldi.
Dün mü?
Dün, dün.
Ha, dün ben onları içirdim, hiç sen yoktun.
Nereye gittik kim bilir? Bir yere mi gittik biz?
Durdun orada olurum ben başka olmaz.
Hmm.
Hanım gel, durdun oraya vardı. Başka yer iş varmadı. Uğraşım kesin balım. Elin acıdı. Ha iyi iyi.
Açılıyor.
Kesin.
Evet.
Yarımın dışı çıkartırdım, astım, çekin olmuş sabahlı kadar. Gelen o olmadı.
Ha.
Astım.
Ah kardeş.
Dışta olunca kadar.
Dışta oldum çikin oluyor ki o.
Ha.
İçi de bilen o bağ çikin oluyor. Hmm.
Ay.
Aman.
<laughs>
Ben kesiverem mi?
Kaya batırdı.
Sen kes ben Gökay ben.
Ben kesem mi?
Şimdi kulağım duyuyor. Gökay benim kulağım duymuyor.
Tamam yeter.
Yeter çok kesme.
E yesiniz.
He?
Yeter.
Yeter yiyemez götür.
Yediniz mi keselim?
Aa, tamam. Gelecekler yesin.
Çay içi, için ardından çay.
Hayır.
Şey, çay dedi mi?
Etme etme. Aa, o yeter.
Ha?
Bir bardak su içeriz gideriz.
Ha.
Sen ne diyorsun?
Kim?
Dibinden etmiyorum ben dibi.
Niye?
Süper kadın dibinden yapar.
Ha?
Süper kadın dibinden yapar değil mi?
Ha?
Akşam ne gelmedi?
Kim?
Ha ha çocuk varmış değil mi?
Ha biz akşam düğüne gittik geldik değil mi?
Akşam düğünü gitti götürdün de. Ah, dedik dinleme hiç kulak duymuyor böyle bunu.
Gel.
Ben gelince kadar çocuklar geliverdi sandım.
Kırmızı hanım böyle koydu gittiler yedi.
Ha.
Ben de boğaz mı var?
Ben işte ben de kavunu seviyorum. Ben kavunu aldırıyorum.
He, sen kavun seviyorsun.
Ben, ben kavunu seviyorum ekmeğini.
Kavun seviyor musun sen?
Ha?
Kavun. Kavun seviyor musun kavun?
Havuz mu?
Kavun, kavun. Kavun seviyor mu? Kavun var ya kavun.
Kavun yok.
Ha, seviyor mu kavunu?
Kavunu dokanıyor.
He, kavun dokanıyormuş.
Kavun dokansı ben hem toru beş altı kadar alıyor geliyor toru korum bire bire.
He.
Dibinden hiç kavun yemiyor.
Hmm, ben kavun seviyorum altında.
Hmm.
Bak sabah bitirdim görüyorsun değil mi?
Ah kavunlar gözümde kalabatı.
Birini bit.
Kendim beğendiğim alıp geliyor.
Evet.
Şimdi çok yine kesme kal. Kim yiyeceksin? Sen yiyebilecek misin?
Kesme gari. Tamam.
Hadi yiyelim gidelim. Ben Gökay.
Tamam.
Gel, ben çok yiyemiyorum.
Tamam gari. Tamam.
Ben kapcanı yiyeyim. Benim mide şey etmiyor.
Ne etmeye? Evet sevgili dostlar.
Dün ilkinden çıkardım, belki akşam gelen olur. Kına mı yaktın eline?
He.
Akşam kınayı götürdü bize.
Ha.
Akşam kınayı götürdü.
Ye, yani şişe. Gökhan.
Tamam.
Bir kişi olsan gelip aş her şey yenecek. Tom taşlarını sevmiyorsun. Dün tom taşları ettim, sevmedim. Ben dili verdim o kara.
Ha, yok deli verdi.
Yarım kilo aldırdım.
Hı hı.
Aziz Allah.
Ezen ancak onu bata.
Hı.
Bunlar dün, dün geldiyse geldi İstanbul'dan. Bugün ben karışmıştı gelirler.
He, daha gelmediler buraya.
Ha?
Buraya gelmedilermiş daha.
Gel <clears throat> Gelmezler mi kartam?
Geldiler de.
Ha, geldiler gittiler mi?
Pazar ertesi gün gittiler.
Hmm.
Yiyin de kesiver.
Hı hı. Hep benim de ben mülkere. Hı.
İzlemişler mi seni?
Hı?
Seni izliyorlar mı?
Ne?
Videonu izlemişler mi? İzlemişler mi seni?
İzleme mi? <laughs> İster izlesinler, ister izlemesinler. Edip yiyorsun, hiç işelim yok.
Ne hiç duymuyor şimdi. Ne hiç duymuyor.
Olsun.
Irak'ım ye, ırmdan dediği gibi hiç iki yakaya bakma, ye diyor.
Evet.
Hasta oluverse gubet dert.
Tabii.
Allah belki de etmez.
Amin. Hasta olmayın.
Koca buzdolabını aldılar gittiler bu yıl. Bir kendilerini bir buna. Gücü almadı onu İsmet'i ve İleti verdi Ramazan'ı. Evvel de onundu. Ye. Boğazım kesip de yemiyorsun kat yat.
Evet, sonra çürütüyorsunuz.
Tökerden inden açık aç dinlen dinlen.
<laughs>
Gelmiyor geceler bile.
Ama bu hurdan gelmeye kestirimden.
Ha?
Kahvenin önünden geçmeye bu.
Oradan geliyor.
Arkadan dolandığı için uzu uzak geliyor.
Ben, ben de or oturmuşlar kıyından geçiyor.
En o.
He, sen arkasından mı geçiyorsun?
İleri çör yaymışlar. Üstünden geçtim, geçemedim. Şimdi öyle aç toparlamışlar dibinden. Geçiyorum, hayvanın önünden geçmiyor.
Dudunun, dudununmuş o. Kahvecininmiş o.
Ha, onu.
Hmm.
Ne edecek köylümüz de geçip durmuyor ben.
Ne desin?
Karı gezi bak derler güheme.
Gören desin öyle.
Başka neden?
Ye Gökay. Ben yemeyeceğim gari.
Evet. Biz Denizli'ye gideceğiz şimdi.
Denize gideceğiz de.
Şimdi
Hmm.
ee, yine geliyor seni yok diyor.
Gelip duruyor bu.
Kese mi?
Hı.
Hmm, gücünü tükettin mi?
Makine tuttum sabahla.
<laughs> İyi yapmış.
Sildim. Ilaçları var daha.
Hı.
Ye tüketin ben yemeyeceğim.
Neden gittik dedim, denize dedim. İyi demiş. Ye sen ye gar, ben yemeyeceğim.
Ötekin Cehur'dan çaldı telefon.
E, yedi gar, ye batı gar, yeni mi yeter gar. Yiyece o keser o. Kesmem kendi yiyeceksin kesene. Yiyecek.
Hı hı.
Söyle elini.
Ben batırmam.
Ana.
Hmm.
Onlar kalmaz.
Ye, ye tüketenler al.
Allah'ın ellerine sağlık kırmızı hanım.
Oğlum dedim tabii.
Teşekkür ederiz.
Kocuyorum canım deyip Buzdolabını yatağa alıverdi.
İşte kesiverin yiyeceksin.
Yatak alıverdi.
Hmm.
Bundan.
Gökhan keser.
Hmm. Hmm.
Hmm, kesmeyecek öyle. Bu yine ne? Biz, biz kavunu bitirdik sabahda.
Ah.
Kavunu bitti gari atacağım
Karpuz güzel.
Evet.
şeyden yiyesin. Geldi.
Aynen. Hep aynı yerden almışsınız. Poşetler hep aynı bak.
Ha herhalde aynı yerden almışım.
<laughs>
İyi.
Aynen. Teşekkür ederiz.
Eliniz yüzecek olan yüzün
Hepsi
Tamam.
sesini.
sıyırından gari. Ay sıyırmayacak, yemeyecek o da.
Kapça kalın.
Evet.
Kalın, kabuğu kalın.
Şimdi kavuk ne olacak?
Çıkın almıyor hani.
Tavuklara mı?
Ha?
Tavuklara mı vereceksin?
Ha? Han benim tavuk mu?
Ha, yok mu senin tavuk? Çöpe mi gidiyor şimdi?
Ha?
Çöpe mi gidecek? Çöpe mi atacaksın?
Ha.
Tamam.
Çöp atıyor. Ben her zaman karpuz almayın. Çoşluğa aldım.
Yazın serinledi iyi.
Yiyecek olsam alırım.
Ufak alacaksın, alırsın. Çöp atacak.
Hı.
Her şey güzeldir, temizdir ana.
Oturun kardeşinin üstüne.
Evet. Allah çok şükür.
Hasta gelin gitti mi?
O mahalleden sonra bak der. Belki de gitmez. Zeynep şimdi böber alı geleceğim herhal. Onu onu yollayıveriyor. Dakçene.
Ha Zeynep.
Zeynep'i veriyor dakıvı der.
E, gelmiş mi amcam geleceğimiş?
Ha?
Gelmiş mi Zeynep?
Geleyim böyle şey var ha. Çocuğun şu nerede?
Ha işte değil ha?
Başka zaman gel böber alı geleceğim zaten.
Ha?
Böber alı geleceğim Zeynep.
Ha Zeynep. Ha. Bak onu geleceği zaman gelir Zeynep.
Evet sevgili dostlar.
Bu, po, poşat bulayım da.
Hı.
Por go goya.
Gogu yani bir gogu sonrası.
Aynen.
Sonrası.
İyi değil mi böyle? Güzel.
Ha?
Gezdik bak. Serinledik.
Serinlettim havacı İspattı.
Ee.
Hün tel kap ben ettireceğim. Şimdi bahardır gar tel kapılar ha?
Yok, normal.
Hı, normal mi?
Normal hani ne olacak?
Ne olacak oluyor ana?
Hmm. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar?
Yaşar mı elli veriyor.
Bu kadar var mı dayın aldı dolap?
Evet. Bilmiyorum.
Benden uzun değil, senden büyük değil mi bu?
Ha.
Ha?
Bir de kendilerini aldılar gittiler de cetamatan götürmüşler.
Hmm.
Bunu evvel aldılar. O, o Cemil bu bitkinden büyük değiştirelim demiş Ramazan'a.
Ha?
Ramazan ey eksi bir ununa demiş.
Evet.
İyi.
Savaş abi geldi mi? Savaş.
Ha?
Savaş abi geldi mi? Savaş.
Savaş.
Savaş geldi mi? Savaş abi.
Tavas mı?
Savaş, savaş.
Savaş.
He.
Geldi.
<laughs>
Geldi gitti.
Çiçek getirdi değil mi?
E şimdi ta şeyde Eylül'ün adı geliyor gari.
He.
Eylül ayda. O zaman bir yere gitmeyelim, evde duralım da. Değil mi? Evde duralım o zaman.
Aynen. Otur sen de gari.
Keşke şeker, şeker al. Al sen de. Al. Al sen şeker de.
Aldım.
Aldın mı? İyi al.
Köyün şekerleri.
Dedim bir. Ha.
Neyinde? Lokum mu çıkarıyorsun bize gari? Yemeyeceğiz lokum.
Lokum da kalmamış zaten.
Otur gari otur.
Otur oraya kal, otur indi dersen ben. İnsanın sevmeyecek. Sevmem, beni seviyor ki. Sever, ben de seviyorum.
Hepsini zaten şey için zaten hani kalmamış.
Ne?
Ben yiyorum ya.
Lokumu ne için yemiyoruz? Sıcak lokum yenmez. Biz lokum yemeyeceğiz.
Oh.
Niye göçü göçü ya?
Lokum az kalmış da atayım diye bak.
E kalsın lokum ki hem kalmamış değil hem kızım dener hep çıkar mı?
Atayım kaydını.
Kutusunu atıverecek.
Ha?
Kutusunu atacak gari.
Ha ha ha. Kutusunu açacak gari.
Hı hı.
Bayı varmış ha. Yiyor lokum. Benim de baş durup durup çıkın oldu mu? Çıkın oluyor mu?
Bilmiyorum. Sertleşiyor biraz.
Ha?
Duraz sertleşiyor.
Sertleşiyor mu?
Hmm.
Aha.
Oh Allah.
Otur gari otur.
Allah. Oh, böyle çok sıcak. Böyle çok sıcak.
Ee, evet.
Ha, köştel çıkın böyle.
Oh.
Bilmiyorum ki.
Yiyen lokumdan bu işi edin de. Tükensin.
Teşekkür ederiz. <laughs>
<laughs>
Evet dostlar. Bizi nerelerden izliyorsunuz? Yorumlara yazın lütfen.
Demek ki de gideceksin ha.
Evet.
Açma serinliğe git.
Şimdi gideceğiz.
Ha.
Mevlüt'e gitmemiz lazım. Erken gidelim. Trafik olmadan.
Anneni de getireceksin. Ne olursa arabanı gelmiş.
O, o bir gün öncesinde birinin düğünü vardı. Ondan kaldı.
Kimin düğünü var?
Gizem'in düğünü vardı.
Sen işte ağaçların kardeşin ha?
He. He.
Onun düğünü mü oluyor da?
He.
Ee, iyi hayırlı olsun karına.
Aynen.
Ha, kız da iyi tane. O ağaçların yani gelirdin.
He, hayırlısı gari.
Hayırlı olsun.
Ya.
Hmm. Düğün varmış, bundan gelmemiş. Düğün varmış.
Ha.
Hmm.
Ya.
Bu fotoğraftakiler kim?
O babamın ana.
Hmm.
Anası babası.
Oradakiler.
Hu Aydın, hu ben, hu gel karısı.
Evet.
Daha bu gidin Cemile'nin Rımzan, o İsmet benim adam.
Onun adamcı genç öldü.
He.
Gökay genç genç öldü bunun adamı.
kırk yaşında gömüldü.
kırk yaşında mı?
Ha. Ya.
Hmm.
Böyle uysallar alıyor Allah. Dönüp duranlar var o şeyde.
Onlar ölmüyor.
Şerler var bir şer.
İyi olanlar alıyor.
İyi olan.
Kötüler kalıyor dünyada.
Benim nasibim de öldü ana. İyiler ölüyor, kötüler kalıyor diye.
Ya Allah'ım yine bundan kötü etmesin.
Öyle.
Güzel Allah'ım. Çokça iyiyiz.
Öyle.
Iratımızı bak bu.
Adı Bey diyor, kıratım diye.
Her yakamız. O karlarım, her yataklarım, her şey.
Her şey tertemiz.
Allah bir de yatağa yatmadan alıvere amanetini.
Belli olmaz. Yatağa yatılmaz. Yolları bakıtmadan dedi.
Güzel Allah'ım seviyor ha.
Hmm.
İşleyebileceği olan işlesin.
E tabi işlemeyecek.
İşlesin, manı bulunmaz, işlesin Cahit Hanım, işlesin.
Ha, işlesin. El ayağı tutan çalışsın de.
Bayı gelirdi demli çay içerdi, yok indi.
Şimdi yok de.
Yok.
Yaz geldi, işleri var.
Gelmiyor. Gelme demiyor, etmiyor. Ne zaman gelse kapılarım açık.
Gidemeyin tabi. Gelen kapı açık, gelmeyen yok de. Ne edecek? Olsun. Gelen gelir.
Herkes gelsin, içsin çay.
Çay de. Etmem içeri.
Hamur yoğursunlar, ekmek desinler, yağla kaç tane.
Desin. Öyle.
Irmzan kavga ediyor, ne edecek bunlar sen bir kişi diyor.
<laughs> Evet.
Her şey kızardı batım ötüde, der
Doğru.
Öteki kız ya, Cahiden evin ötüğünde.
dolapta.
Mutfak gibi çevirmişlik.
Taş şişelerde yok, beş kilo.
Hmm.
Ha?
Ben alışmışım illa.
Olsun gari.
Devlet vermiş alamam da.
Yine Allah razı olsun de.
<laughs> Adamın aylığı oluver benim.
Öyle olsun.
Hollar öyle uzatırım. Ne hacatmanı gibi neler ederim.
Ederler.
Ah, yok.
Yok öyle.
Hollar yağmur görecek yerlere.
Hmm.
Hı.
Yılmaz Gilek gibi çevirin öyle.
Ya kim?
Ir ha?
Kim ettirdi?
Ha, e, Yılmaz gel hani oraya yağmur çevirttiler.
Evet. Evet. Çevirdiler. Olsun ne ki bu kadar.
He ya ben öyle etmem. Öyle ucun hani yukarıdan güneş işe görsün. Karankolu öyle.
Kolu de. Gidelim.
Haçatmın öyle diyor. Görmedim. Oğlanlar yok. Enerji hepsini yeniledi.
Etti.
Yeniledi.
Yengil etti.
Aylıklayın da on milyon alıyoruz. iki milyon da on iki milyon beş yüz oldu. Günde bir ayda bugün paralı versen. Ben çocuklarımla holları işledirir. Kimseye bakma.
Bakman de.
Hiç kimse bir şey diyemez. Kendim her şeyi biliyor. Dolapla her şeyle ırımdanıma bakar. O da cavurla köyünde çalışıyor.
Öyle.
Onun kendi evini onardı etti.
Tabii.
Ta tel kapı olacak her şey çok diyor.
Ee,
Bir şey al et diyeyim ben. Yok. Çok şükür gene.
Allah bereket versin. Hadi gidelim gel geçiyor sen de yolu bak.
Adam, adamın sigortası varmış hem kim yatıracak parayı?
Yeter. E tabii.
Ha.
Kim yatıracak de.
Şükür gene Allah'ıma.
Allah'ım şükür de. Bu esince evvelden mi?
Ha?
Irımzan mı aldı geldi öldün tabii.
Ha.
Ser, serin ne diyor mu? Serin ne diyor mu? Öyle ettiriyorum tabii.
Benim kava işte ırımdan ayrı alıverdi de. Irak edemiyor, almıyor beni. O kadar karyolam yatıyor.
E, tabii es.
Görüyorum böyle. Da bak sen arkaya.
E gördüm ben de esince öyle.
Şimdi bunlar yatıyor. Evvel bunun üstünü yatardım ben.
Tabii estiri batan, serinledi batan değil. Tabii serinledi batan, serin. Ama bunun kulağı da duymuyor ya.
Vallahi.
Kulak da duymuyor. Seni hiç var aman değil.
Öylesin ne zaman aldın gel.
Evet sevgili dostlar.
Aa, geldim serinletiyor. Irmızan gerek.
İyi, sok. Ha sen etmiyor musun?
Aa, ben bilmiyorum.
Göz fişi sokuversin.
Aa, fişi getirsen oradan işte. Ben ellime, ben üşüdüyor ince.
Yaman değil sen.
Bunun üstünde rahat edemiyor.
Kurban olam.
Sen ne olacak bakalım?
Görüyor, o karıydı yatıyor.
Orada da var mı?
E burada da o kardeş karıyorlar, ırmızan düğün etmiyor kaldım.
Ha ha. Rahat etmemiş. Bir yukarı yatarmış, bir aşağı yatarmış bak. Oyun çok bunda
Ben serinleyeceğim, ne edeyim ben ancak bu her yak açık.
Ha, serine de etmezmiş. Serine de hasta ediyor ben diyor.
Hmm, doğru.
Ben elime bir şeyden kaldırdı, etti, ne vardı bilmem, onu kaldırıyor.
Ha.
Her şey dolupdur orada. Her şey şeyler, ne varsa içinde.
İçin tabii.
Bu.